Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'nın kendi halkını nükleer silaha hazırladığını söyledi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada ise Rusya'nın yakın zamanda nükleer silah kullanacağına ilişkin istihbarat bulunmadığını belirtti.
Dünya, Rusya-Ukrayna savaşında nükleer silah düğmesine basılması riskine karşı diken üstünde. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin sık sık nükleer silah imasında bulunurken Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski'den de yeni bir açıklama geldi. Zelenski, Rusya'nın kendi halkını nükleer bir saldırıya hazırlamaya başladığını söyledi. Putin'in henüz nükleer silah kullanmaya hazır olmadığını da iddia etti.
Bunu yapmaya hazır değiller. Kullanıp kullanmayacaklarını kendileri de bilmiyorlar. Bence bunun hakkında konuşmak bile tehlikeli.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden da bir gün önce yaptığı açıklamada aynı tehlikeye dikkati çekmişti. Putin'in şaka yapmadığını söyleyen Biden, nükleer tehdit için kıyamet savaşı anlamına gelen Armageddon ifadesini kullanmıştı.
Küba füze krizinden bu yana ilk kez nükleer silah kullanımına yönelik doğrudan bir tehdit altındayız. Küba füze krizinden bu yana Armageddon ihtimaliyle karşı karşıya kalmamıştık.
Biden'ın bu sözlerinin ardından Beyaz Saray'dan yeni bir açıklama geldi. Rusya'nın yakın zamanda nükleer silah kullanacağına ilişkin elimizde bir istihbarat yok denildi.